Bu videomuzda sizlerle birlikte JUO markasının SoundPeak altmış watt R G B aydınlatması bulunan T W S bağlantı özellikli kablosuz Bluetooth hoparlörünü inceliyoruz. Ürünün kutu açılımıyla başlayalım. Ürünün kutusunu açtığımızda şöyle bir tane askı aparatı çıkıyor. Yine burada şöyle kablolar var. Hem şarj için hem de A U X için kablolar var. Arka tarafında bir kullanım kılavuzu var. Şöyle de hoparlörümüz çıkıyor. Hoparlörümüzü de çıkarttığımızda bu şekilde görünüyor. Şu kutudan çıkanları da paketinden ayırıp göstereyim sizlere. Hoparlörü dilerseniz omuzunuza takıp da taşımak için şöyle bir askı aparatı çıkıyor. Yine burada da şöyle JUO logolu çok güzel yumuşak bir omuza şöyle şuraya koymanız için bir parçası daha var. Yine burada kabloların çıktığını söylemiştim. Bunları da hemen paketinden çıkaralım. Şöyle U S B tip C bir kablo çıkıyor içerisinden. Şu şekilde hoparlörü şarj edebiliyoruz bu kabloyla. Hoparlörde bu kabloyu ve güçlü bir şarj başlığı kullanarak dört saat içerisinde tamamen şarj edebiliyoruz. Yine burada da A U X bağlantımız için şöyle T R S olarak tabir ettiğimiz A U X kablosu çıkıyor. Şöyle yakından göstereyim onu da. T R S dediğim olay da şuradaki çentiklerin iki çizgili olması. İki çizgili ise bu T R S, yani sadece ses veya mikrofon iletimi için kullanılan kablo anlamına geliyor. Yani sağ ve sol kanal olarak çalışıyor. Bir tanesi de topraklama yani ground olarak geçiyor. Ve içerisinden de şöyle bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor.